Merhaba arkadaşlar, Bloody Trapland oynuyoruz. İndirdim, birazcık oynadım. Şimdi dedim video çekeyim. İşte öyle. Şimdi en baştan başlayacağım eğer becerebilirsem en başa dönmeyi. Abi bence en başa başlayamayacağım. Ha tamam. Tamam, en baştayım, yaşasın. Yani umarım. Ha aynen, en baştayım, tamam. Bir dakika. Bu sayılmaz. Ciddiyim, bu oyunda niye düşük FPS alıyorum ki yani? Simülasyon oyunu gibi bir şey bu ya. Ah, yanlış yaptım. Ya çok çabuk bastım. Bir dakika, hemen saate bakıyorum. Öldüm mü geçtim mi? Geçmişim. Yanlışlıkla bölüm geçen adamım ben. Saat bir dakika kaçtı? Saat 4'te başladım. 15 dakika sonra 4'ü saat çeyrek geçer. 15 bilemedin 20 dakika sonra videoyu kapatırım. Ya şimdi şu bıçağı ölürsem kafayı yerim yalnız. Ya ölmedim. <laughs> En yukarıdan aşağı düştüm ya. Çok basarım diye korktum, az bastım. Tamam, sorun yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı. Bakıyorum, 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 bakıyorum. Yalnız o yumruğu yanlışlıkla geçtim ben biraz önce. Bu arada inşallah oyunun sesi size geliyordur. Çünkü kıstım oyunu demin. Tamam, en gıcık bölümdeyiz, onu hatırlayabiliyorum en azından. Şimdi bir dakika, biraz ayarlama yapalım. Şimdi tuşun hassasiyetini ölçüyorum. Kusura bakmayın, biraz uzun sürebilir. Al işte bu. Sıçtık Cafer, bez getir. Hah, tamamdır. İkinci de geçtik, o da bir şey.
Şimdi bir dakika, bir hesaplama yaptım. Ay, burada niye eğiliyorum? Oo. Tamam ya, tekte geçtik bölümü, sıkıntı yok. Bundan önceki bölüm daha zordu cidden. Güzel. Gitgide zorlaşıyoruz diyeceğim de bu da o kadar zora benzemiyor. Oo, bıçakları tamam. İşi güzelleştirmiş. Abi bunu görmedim. Abi her şeyi görüyoruz, o bıçağı göremedik, nasıl bir şeyse. Aa bak burada da varmış, yeni görüyorum. Neyse ikinci de o kadar zorlamadı yine bile. Bunlar zaten geçtiğim yerler ya, bunlar kolay. Fışt. Bir dakika, elim aşağı tuşuna bastı havada. Bilerek yaptım. Abi sıçtık. Abi zıplamaya basamadım. Tamam. Tamam, bitti. Arkadaşlar çok güzel bir oyun. Yani çok güzel. <laughs> Alın. Ne diyeyim, çok güzel oyun yani. Bu oyunu bulabilmek için neler yaptım. Bir dakika, böyle bu oyunu oynarken fazla konuşmam ben. Büyük ihtimal, çünkü konsantrasyonum bozulur ve kafayı yerim. Bak mesela şu deli eder beni. Ha, burada bir şey olmaz. Oha, bu kadar uzun boylu muymuşum ben? Minecraft'tan çıkıp da bu oyuna girince insanın kafası karışıyor. Ha, burada bir şey olmuyor. Tamam bak, burada bir şey olmadı. Matematiksel hesaplamalarım sağ olsun. Oha, nasıl geçtim lan oradan? Bitiriyor muyuz? Olacak mı? Oluyor mu? Oldu mu? Au, öldüm sandım. Cidden öldüm sandım. Orada space'e bastım yanlışlıkla ama Allah'tan space işlemedi orada. Arkadaşlar bir de şu lavın üstünde şey bozuluyor. Böyle görüntü bozuluyor. Acaba herkeste mi oluyor? Onu bir söylerseniz sevinirim. Abi nasıl öldüm orada? Bu kadar dandik bir map'te ölmem çok saçmaydı. Öy, ona basmadan da atlayabiliyoruz. Sıkıntı yok yine. Aha. Aha, burayı hatırlıyorum. Zaten burada kalmıştım en son. Buradan sonrasını oynamadım.
Oha, ne oldu lan orada? Cidden. Ya uf, çok zor ya. Evet, 2 yıl sonra ikinci bölüme başlayabiliriz herhalde. Abi silah mı vuruyor orada, bıçağı mı çarpıyorum onu çözemedim. Bu sefer bıçağa çarptım da. Oha, ne yaptım lan öyle, en azından bıçağı aldım, düşmedim. Ha, çaktım köfteyi. Ha, şurayı çözdük. De. Orayı çözmekle bir şey olmuyor. Yok, ben o silahı bir dakika bulacağım, onun bir şeyi vardır illa o silah. Bir zaafı vardır. Arkadaşlarımla oynamak çok isterdim ama bu oyunu. Bu oyunu oynayabilecek kapasitede arkadaşım yok. Oha, eğilemedim. Aa! <laughs> Ya oraya gidene kadar ne acılar çekiyorum ben, sen biliyor musun bıçak? Oradaki bıçak sayısını abartmışlar. Tam geçtim diye sevindim. Abi eğilemedim. Al işte. Nasıl bir şey bu, çözemedim ben ya bu silah meselesi. Demin de yaptım ama işte şans eseri yaptım. Burada her yer kan oldu. Yok. Ha böyle böyle devam edelim biz. Ya bunun bir açığı olmalı ama çözemedim. Şimdi durdurursam eğer videoyu, yani durdurma tuşunu hatırlamıyorum. Fraps'ta durdurma tuşu var mı onu bile bilmiyorum. Al işte öldük yine. Abi o silahın atış şeysileri arasında bir sıra şey var ama. O kadar da uzun bir süre değilmiş. Abi bıçağı çok yakına düşüyorum her seferinde. Şu bıçağı uzuna düşeceğim biraz, uzağına. Al işte uzağına nasıl düşeyim o bıçağın ki ya. Abi çok gıcık bir oyun, biliyorsunuz değil mi bunu? Çok eğlenceli ama yine de çok gıcık. Ya ben niye oyun koluyla oynamam da giderim klavyeyle oynarım.
Tamamdır. Abi şey zıplamadı ya. Nasıl bir o şeysin sen? Map bozuk yemin ediyorum. Neyse arkadaşlar. Bir dakika, şu son denemem olsun. Bundan sonra videoyu, evet. Videoyu durduruyorum. Bölümü geçerkene size arkadaşlar 20 dakikadır uğraşıyorum. Map'i geçemedim. Kusura bakmayın. Görüşmek üzere. Bir dakika, bir de son kez deneyeceğim. Tamam, bu son, bu son. Durun. Ama cidden yani yalan değil, 20 dakikadır deniyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kanlardan belli oluyordur zaten. Görüşürüz. Subscribe olmayı unutmayın. Videonun devamının gelmesini istiyorsanız likelayın ve yorum atın. Bir de sanırım video 10 dakika oldu. Kusura bakmayın, bu bölümde 2 saattir uğraştığım için öyle. Görüşürüz.